Merhaba çocuklarım, hepinize hayırlı günler diliyorum. Ders tekrarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dün üslü sayılarda çarpma ve bölme işlemlerini hatırlamıştık. Bugün ne yapacağız? Bugün onun kuvvetlerini hatırlayacağız. Yani çok büyük ve çok küçük sayılardan bahsedeceğiz. Öncelikle buraya bir tane sayı yazalım. Ne yazalım çocuklar? 200.000 yazalım. Biz bunu gösterirken onun kuvvetleri cinsinden ne yapabiliriz çocuklar? Gösterebiliriz. Baktığımız zaman 2 yüz binler basamağında biz bunu 2 çarpı 100.000 olarak ne yapabiliyorduk? Yazabiliyorduk. 100.000 dediğimiz onun kuvveti cinsinden yazacağız. Bakıyoruz 1'in yanında kaç tane sıfır var çocuklar? 5 tane sıfır var. Biz bunu ne diye yazabiliriz? 2 çarpı 10 üzeri 5. Bu şekilde yapabileceğimiz gibi 200.000'i şöyle de yapabiliriz. Deriz ki 200'ü alırız. 200 çarpı yanında kaç sıfırımız var? 3 sıfırımız, yani 3 basamak. Yani onun kaçıncı kuvveti? 3. kuvveti cinsinde yazabiliriz. Ya da gelelim 200'ün bir basamak şuraya azaltmış olalım. 20 çarpı. Bakın çocuklar, 20 çarpım olarak yazdığımız zaman yanına kaç tane sıfır ekleyeceğiz? 4 tane. Yani onun kaçıncı kuvveti oluyordu? 4. Bunu yaparken şöyle yapıyorduk. Diyorduk ki basamak sayısını bir basamak azaltınca kuvveti bir tane ne yaptık çocuklar? Artırdık. Gördünüz mü çocuklar? Bu şekilde yapıyoruz. Bir azalttım 20 oldu. Kuvvet bir fazlası kaç oldu? 4. Bunu şu örnekler üzerinde görelim. Misal verelim. 0,625 çarpı 10 üzeri 4. Gelelim bunu virgülden kurtaralım. 1, 2, 3 basamak sağa kaydırdım. Virgülden kurtardım. Burayı 3 basamak artırdıysam dengeyi sağlamak için sayı değişmesin diye kuvvetimizi ne yapacağız? 3 tane azaltacağız. Ne yapar burası? 10 üzeri 1. Tersine olsun 346.000. Biz bunu ne yapalım? Şu hale getirelim. 3,46 ama burada onun bir kuvveti olacak. Bakalım ne yapıyoruz? 1, 2, 3, 4, 5 basamak sola gittik. Ne yaptık? Sayıyı azalttık. Bunu azaltıyorsak kuvveti azalttığımız oranda ne yapmalıyız çocuklarım? Artırmalıyız. Peki şöyle yapalım. 16,75 çarpı 10 üzeri 4. Hadi bunu 1675 çarpı 10 üzeri x diyelim. Bu şekilde yazacağız. Virgülden kurtarmamız gerekiyor. Bakın kaç basamak kaydırıyorum? 1, 2 basamak kaydırdığım zaman virgülden ne yaptım? Kurtardım. 2 basamak sağa gittim, artırdım. O halde kuvveti ne yapacağız? 2 tane azaltacağız. Bu durumda 4 eksi 2'den x'imiz kaç çıkar çocuklarım? 2 çıkar. Gelin birkaç tane Örnek çözelim bunlarla alakalı. Bize desin ki 21 çarpı 10 üzeri 6 eşittir. Burayı bilmiyoruz. Nokta nokta çarpı 10 üzeri 9. 10 üzeri 9 olacak. Yani bunun kaç artması lazım çocuklar? 3. 3 artması için demek ki 3 basamak ne yapacağız? Burayı azaltacağız. Bakın kaydırıyorum. 1, 2, 3 basamak kaydırdım. Virgülü buraya koydum. Sayımız ne olur çocuklar? 0 tam binde 21 çarpı 10 üzeri 9. Başka bir tane ele alalım çocuklar. Bize desin ki 38 çarpı 10 üzeri eksi 7. Bunu da nereye getirelim? 10 üzeri eksi 9 olsun. Eksi 7'den eksi 9'a ne yapmış çocuklar? Azalmış. Kaç tane azalmış? 2 tane azalmış. Peki kuvvet 2 tane azaldığına göre demek ki sayıyı 2 tane ne yapacağız? 2 basamak artıracağız. O halde bizim sayımız ne olacak? 3800 olacak. Bunlar bizim nelerimiz çocuklarım? Çok büyük ve çok küçük sayılarımız. Peki devam edelim. Biz bir de sizinle neler gördük çocuklar? Sizinle bilimsel gösterim gördük. Bilimsel gösterim dediğimiz neydi? Bize veriyor. Temsili bir sayı yazıyorum. 16 milyon kilometre. Şimdi biz soruları yazarken bu şekilde bunu ne yapmıyoruz? Kullanmıyoruz ya da bilim adamları, astronotlar, işte uzayla ilgilenenler hangi dal olursa olsun böyle çok büyük veya çok küçük sayıları kullanırken onun kuvvetlerini kullanıyorlar. Ama bunu da bilimsel gösterim adı altında yapıyorlar. Bir bakalım. O halde şunu onun kuvveti olarak bir gösterelim. Gösterdik. 16 çarpı kaç tane sıfır var? 6 tane. Ne diyoruz? 10 üzeri 6. Çocuklarım bu bilimsel gösterim miydi? Bu bilimsel gösterim değildi. Bilimsel gösterim olabilmesi için şuradaki sayımızın 1 ile kaç arasında olması lazım? 10 arasında olması lazım. 16 10'dan büyük. O halde burayı bir basamak azaltacağım. Virgül buraya gelecek. Burayı bir basamak azaltırsam burayı bir basamak ne yapmak zorundayım? Artırmak zorundayım. Ve yeni sayım bakın 1,6 çarpı 10 üzeri 7. İşte bu bilimsel gösterimdir. Şimdi bir gösterimin bilimsel olabilmesi için biz diyeceğiz ki A bir gerçek sayı olacak. 1 küçük eşittir. Neden? Mutlak değer içerisinde A'dan. O da küçüktür. Neden? 10'dan olacak. Ve N bir tam sayı olacak.
Bizim bilimsel gösterimimiz A çarpı 10 üzeri n şeklinde yapılacak. Birkaç tane hemen alalım çocuklar buraya. Bilimsel gösterim olarak gösterelim. Ne versin bize? 275.000. Bunu bilimsel gösterim olarak gösterelim. Bilimsel gösterim olması için bakın kaydırıyoruz. 1, 2, 3 basamak gittim. Bir tane daha gittim 4, bir tane de gittim 5. Virgülü buraya koydum. Artık ne oldu burası? 2 tam %75. Kaç basamak azalttım çocuklar? 1, 2, 3, 4, 5 basamak azalttıysam kuvveti 5 tane ne yapacağım? Artıracağım. Bakın bilimsel gösterim. Şu şekilde versin. 739 çarpı 10 üzeri eksi 4, eksi 5. Bilimsel gösterim yapıyorum. Bakın virgül nereye gelmek zorunda? 7 ile 3 arasına 1, 2, 3, 4 basamak artırdım. Burayı 4 artırıyorsam burayı 4 ne yapacağım? Azaltacağım. Benim bilimsel gösterim işte bu şekilde ne yapar çocuklarım? Olur. Anlaştık mı çocuklar? Şu şekilde de verebilir bize. Bize der ki 700 çarpı 500. Bilimsel gösterim olarak göster. Yapacak olduğunuz ilk işlem şudur çocuklar. İstiyorsanız ayrı ayrı bunları onun kuvvetleri cinsinden ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz. 100 onun karesidir. 500 dediğimiz 5 çarpı 100'dür. 100 nedir? Onun karesi. Ne yapıyoruz? 5 ile 7'yi çarpıyoruz. 35. Onun ikinci kuvveti, onun ikinci kuvveti çarparken tabanlar aynıysa kuvvetler toplanılır. Peki ne yapıyoruz? 35 bilimsel gösterim değil. Bir basamak azaltırsam burayı bir basamak ne yapmalıyım? Artırmalıyım. Benim verilen ifadenin bilimsel gösterimi ne çıktı çocuklar? Bu. Anlaştık mı çocuklarım? Neden bahsettik? Çok büyük, çok küçük sayılardan bahsettik. Bir de bilimsel gösterimden bahsettik. Bunları ne yapmış olduk çocuklarım? Hatırlamış olduk. Ben şimdi bunlarla alakalı size sorular yollayacağım. Onları çözersiniz. Sonuçları da bana atar. Birlikte değerlendiririz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.